Değerli arkadaşlar, biraz sonra saat 13.30'da Ankara'da Atatürk Kültür Merkezi'nin önünden Ulus Meydanı'na kadar Büyük Gazze Yürüyüşü diye bir yürüyüş yapılacak. CHP Ankara İl Başkanlığı dahil onlarca kurum bu yürüyüş için çağrıda bulundu. Ben de konuşmamdan sonra sevgili Cemal Enginyurt'u da dinleyip bu yürüyüşün bir kısmına katılmaya çalışacağım. Doğrusu Londra'da, Gazze'de, Barcelona'da, Berlin'de yürüyen yüz binlere karşı Türkiye'de 3 binlik, 5 binlik cılız sokak eylemlerini görünce hep içim cız ediyordu. Umarım bugün Ankara'da yüz binler yürüyerek Gazze'nin sesine ses olurlar. Ancak ben hep bizim devletimizin ve iktidarın Malezya kadar dahi olamayarak İsrail'le ticareti durduramamasını, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne heyet gönderirken Adalet Bakanımızın
Sayın Ekmen, lütfen tamamlayın.
savcılara İsrailli savaş suçluları hakkında soruşturma izni vermediğini niye merak ediyor? Niye vermediğini merak ediyordum. Buradan AK Partili arkadaşlara sataşma yoluyla bir söz hakkı tanımak istiyorum. Hepinizin çok yakından tanıdığı Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen bir sayın vaiz dün toplum olarak haddimizi bilelim, çok da Yahudilerle arayı açmaya gelmez, Merkez Bankası'nı batırırlar, zaten ekonomimiz büyük, bozuk, ondan sonra ne yiyeceksin ne içeceksin, millet marketlere saldırır, iç savaş çıkar, kesin olarak biliyorum, işte bunlar göze alınamıyor demiştir. Sevgili AK Partili yöneticilerimiz, merak ediyorum. Gerçekten devletimiz atması gereken adımları Cübbeli Ahmet Hoca'nın söylediği kaygılar nedeniyle atamamış mıdır? Teşekkür ediyorum.